Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, daha önce bu kürsüden çok seferler dikkatinize sunduğum, özellikle gençlerimizin toplumsal bir sorun olmanın ötesinde artık güvenlik ve beka sorunu haline gelmiş bir konuyu Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız buradayken bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bahis ve kumar. İnanın bir insana yapılacak en büyük kötülük onu kumara alıştırmaktır. Bakın, Ulaştırma Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Kurumu 2023 faaliyet raporunda diyor ki, ihbar merkezimize 245.766 ihbar yapıldı. Bunların yarıdan fazlası kumar ve bahisle ilgili. 40 milyar dolarlık bir pazar büyüklüğüyle ülkemizin ve gençliğimizin üzerine çökmüş bir çete varken Sayın Maliye Bakanı işin vergisiyle, yasallığıyla meşgul. Hadi Maliye Bakanı ruhsuz ekonomi politikalarının gereği olarak bunu yapıyor. Siz gençliğimizden ve sporumuzdan sorumlu bir bakan olarak bu sorunun neresindesiniz? Sahte kazanç videolarının kadın, erkek, genç hatta çocuk milletimizi kandırırken, at yarışı, iddia, piyango derken toplum elindeki telefondan daha fazla umut vaat eden hazlara yönelirken, daha fazla risk, daha fazla kazanç motivasyonuyla teşvik edilen kumar illeti maddi manevi bedeller ödetirken siz neredesiniz Sayın Bakan? Sosyal medya mecralarında yasa dışı bahis reklamlarının ışıltısı göz kamaştırırken, market fişlerinin arkasında bahis sitelerinin reklamları yapılırken, sigaranın, içkinin görüntüsünü geçtim adının yasak olduğu televizyonlarda kumar bahis siteleri cirit atarken, spor kulüpleri yasa dışı bahisi finans aracı olarak kullanırken, Süper Lig yayıncı kuruluşu bu illetin reklamlarıyla doldurulurken, futbol takımları maçlara bu formalarında bu bahis reklamlarıyla çıkarken, spor kanallarında hatta devlet kanalımızda bahis sitelerinin reklamları yapılırken, stadyumlarımız bu illegal sitelerin reklamlarıyla donatılırken siz neredesiniz Sayın Bakan? Değerli milletvekilleri, inanın merak ediyorum ve muhatabı kimse buradan sormak istiyorum. Türkiye'de kayıtlı sabit hat ve mobil hatlardan her gün milyonlarca mesaj ve arama yapılarak insanların bu illegal mecralara davet edildiği sırrına bir ben mi vakıfım? 40 milyar doları bulan bu illegal kumar pazarını kriminal çeteler vasıtasıyla bir gelir kaynağı olarak görenlerin yerli işbirlikçileri olabileceğinden bir ben mi şüphe ediyorum? Bu yıkıma kimler yol veriyor? Bu toplumsal çürümeye kimler fiyat biçip razı geliyor? En önemlisi bu illegal kumar sitelerine para akışı nasıl gerçekleşiyor? Son dönemde sayıları hızla artan, mevduat toplama, kredi verme yetkileri olmayan elektronik para şirketlerinin gerçek faaliyetleri nedir? Bu şirketlerin uluslararası bağlantıları nedir? Evet, 40 milyar dolarlık soru tam da budur Sayın Bakan. Bir öneri ile konuşmamı tamamlamak istiyorum. Bütün illegal bahis ve kumar sitelerinin bir gecede çöküşüne şahitlik etmek istiyorsanız gelin bu para hareketini durdurun. Bu para hareketine aracılık eden bu elektronik para şirketlerinin fişini bu gece çekin, çekin ki gün ağarmadan hep birlikte aydınlığa kavuşalım.